Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'ın kız kardeşi Ezgi Yağız Aktürk'ten yepyeni bir paylaşım geldi arkadaşlar. Küçük oğlu Emir Koyla ve çok sevdiği eşi Sinan Aktürk'le beraber en güzel aile tablosunu paylaşan Ezgi Yağız Aktürk'ün muhteşem ve çok seveceğiniz görüntülerini, çok seveceğiniz paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.